Şu an belki de dünya tarihini değiştirecek bir buluşa bakmaktasınız. Yanında duran bebek kadar sessiz, saf, temiz bir buluşa. Şehrin size unutturduğu sürüş zevkini yeniden yaşatacak bir buluşa. Yollarda sessiz sedasız kayıp gideceğiniz, arkanızda yeni nesiller için tertemiz bir gezegen bırakacağınız bir buluşa. Karşınızda duran Toyota'nın geliştirdiği hibrit teknolojisi.
Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. kocaeli kaya nokta com nokta tr.
Dip temizliği derken altına mı oturuyorsun? Tabii. Geziyor.
Şu anda içinde bulunduğumuz bu tesis Körfez ilçemizde yarı olimpik yüzme havuzu. Büyük ve olağanüstü güzellikte bir tesis. Bu tür tesisleri Büyükşehir Belediyesi olarak ilçe belediyelerimizle birlikte yapıyoruz. Gençlerimizin burada spor yaparak bedenen ve ruhen hayata iyi hazırlanmalarını sağlıyoruz. Yani insanımız buraya gelsin, mutlu olsun, hem bedenen hem ruhen dinlensin. Yüzme gerçekten insanı harika bir şekilde dinlendiren bir spor.
De Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanıma Körfez ilçemize böyle güzel bir yatırımı kazandırdığı için ben yürekten teşekkür ediyorum. yüz elli bin nüfuslu Körfez halkı adına teşekkür ediyorum. Gerçekten e, ilçemiz için büyük bir ihtiyaçtı. E, halkımız e, bu tesisin bir an önce açılmasını sabırsızlıkla bekliyor. İnşallah biz de e, takriben yirmi gün e, gibi bir süre sonra bu tesisi açmayı planlıyoruz.
Lezzetin doğru adresi Mavi Köşe Kahvaltı ve Izgara. Kandıra İzmit Yolu dördüncü kilometre. Telefon sıfır iki yüz altmış iki beş yüz elli bir yirmi bir yetmiş bir.